La ilahe illallah. Arkadaşlar Hırsava Yaylası'ndan hepinize selamlar, sevgiler olsun. Sizi yayla gezmelerine devam ettiriyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz güzel yaylamıza, kanalımıza. Karadeniz güzelliklerini izlemeye devam ettiriyorum sizi. Bakın arkadaşlar. Bakın bir cami burada. Bakın bir tane ileride. Bakın bir tane uzakta. Şurada. Rüzgar çıktı. Kurbağa fırladı. Balık sandım onu. Ay. Arkadaşlar ılık ılık esen bir rüzgar var. Güneş çok sıcak var ama ter yok, nem yok. Nerede bağırıyorsun sen? Kurbağa bağırıyor sanki kenarda.
Tertemiz hava. Bakma. Heh, öyle sallan. <laughs> Çocukların sallanması için kalpten salıncak yaptılar arkadaşlar. Güzelliklere devam arkadaşlar. Çocuklar sallanıyor. Kalpten salıncak, kalp şeklinde salıncak yapmışlar. Hırsava Yaylası. Bakın. Çok güzel hava, mis. Ilık ılık esen bir rüzgar var. Güneşte oturuyorum. Ama ter yok, nem yok. Harika. Mis gibi. Ama burada fazla çayır yok işte bizim. Yayla, obada daha çok çayır var. Dur biraz azıcık daha dur. Gitmek istemiyor eve. <laughs> Sallanmaya getirdi anneleri. Haydi diyor. Kız diyor ki dur azıcık daha dur. Siz şu arkada mı kalıyorsunuz? Cami dediğin şu tepede. Ha şu yeşil minare. Şu taraf hangi köy? Ha burası hep Vakfıkebir.
Sen Mahmutlu.
Ha, ben Mahmutlu. Hamzalı var, Mahmutlu var.
Hamzalı.
Çelebi var.
Çelebi.
Yalıköy var.
Yalıköy.
Ondan sonra şey var. Çavuşlu var.
Çavuşlu.
Dindarlı var.
Karışık. Bu taraf ne oluyor?
Bu taraf Akçaabat Çalköy.
Ha, Akçaabat Çalköy. Ama çok güzel göle karşı manzaranız.
Aynen.
Ama arkadaşlar burada evler çok sık, birbirine yakın yani. Ağaç da yok pek. Uzakta var bakın. Aman. Sağlıklı olan gelip çıkabiliyor yaylaya. Allah sağlıklı ömürler versin. Yine gelelim, yine gelelim. Geçen sene geldik, o salıncakta biz de sallandık. Rabbim nasip etti bu yıl yine tekrar burayı görmek için geldik arkadaşlar. Çok güzel. Hiç büyümeye özenme çocuk. Çocuk kalsaymışız. <laughs> Eğleniyorlar ne güzel. İlginç kurbağa sesleri.
Bunların güzellikleri. Oha kızım oha. Süslere bak süslere. Sen çok tatlısın.
Allah razı olsun.
Senden de. <laughs> Bu da çok tatlı. Kadındır da gözüm görmüyor zaten. Yapmış yükünü gidiyor. Allah kolaylık versin. Hırsava yaylasından döndüm arkadaşlar, yemek yedik. 3 tane halım vardı. Onları da yıkayayım dedim. Üst katın halıları bunlar. Bu Isparta halısı. Çizmeleri yine giydik. Bunu yıkadım. Bitti bu Isparta. Isparta halısı. Çok meşhurdular ama çok kalındı. Tüyü döküldü döküldü. Şuracıktan gösterebilsem. Bakın. Burada da bir kız halısı. Onu da yıkayayım. Orada yine yıkadım. O durulanacak. Yine buraya aşağı asacağım. Bizim ev buradan görünüyor. Böyle buradan manzaralar böyle arkadaşlar. İş bitiremiyorum. Bitirmek mi istemiyorum bilmem. Bunlar temizledim. Ama annem dediği gibi su koksun kızım su. <laughs> Yıkayayım dedim su koksun. Eşim de kızıyor. İş çıkarıyorsun kendine. Belin ağrıyor, yoruluyorsun. Tabii bunların demesinin sebebi sonra beni dinleyemiyorlar evde. Oy belim, oy belim. Böyle hava çok güzel. İnşallah birkaç gün böyle devam eder. Kimsecikler yok. Ben devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar halılar yıkandı, kahveler içildi, mangal yanıyor karşıda. Bedriyeciğim burada bakın neler yapıyor. Bir tane altının düştü yere. <laughs>
Altınımı aman aman.
Altınlar. Bunlar neydi? Keşan mı?
Keşan keşan.
Bakın bunları örüyor.
Satıyor.
Satıyor. Belirli bir miktar. Tane olarak ne kadar örülüyor?
Bir buçuk, bir buçuk. Aslında 2 milyon etse olur, 2 milyon.
Bir buçuk ama günde kaç tane örüyorsun?
Ya 5-10 tane bile otursam yaparım yani. Daha da 10-15 tane yapılır. <laughs>
Bunları takıyor ona.
Evet.
<laughs> Ne güzel küçük kart altınlar gibi.
He he. Küçük kart. Kaynanama öyle versem desem ha anne. Bunlar şeydiler çeyrek altın.
Aa, çok güzel. Çeyrek altın. Bunlar hep çeyrek altın olsa.
Aa, bizim oraya su almaya geldi bir adam. Dün dün.
Ay Petriye az bak.
Kapıda bulmuş etmiş ha böyle. Ha bu altın mıdır?
Aa, bundan düşürdün. Altın sandı adam.
Ha, evet kapının önüne. <laughs> Çabuk yaparım ama elim bulaştı. Sen şey yapınca.
Ben çekince heyecanlandım.
Heyecanlandım. He. Daha da seyrek olsa iyi de çok su olur. <clears throat> Ayşe de yapar bunlardan da.
Yapardı, bu sene yapmıyor ama herhalde.
Bu sene el işim var dedi. Zavallım.
Tığın ucunu alıyorsun. Ha. Bunları bandana olarak bağlıyorlar başlarına.
Elimi yara. Evet.
Satılıyor çarşılarda bunlardan işte. Bunları sizler yapıyorsunuz işte.
Evet.
Hı hı.
Tersten tutarım hani aslında şöyle.
Dilek geldim bağlayalım kafasına. <laughs>
Bitmişini deş getireydim. Ha, şöyle tut.
Hı.
Şöyle savda.
Bak böyle oluyor evet.
Ha.
Buraya da yapıyor musun?
Nere? He he iki tarafını.
Ha, iki taraflı.
Tabii. İki tarafını.
Bakın dur şunu da asalım.
Böyle.
Hı.
Buna nazar bir tane şey, bir tane baş. Ediyi bizim gelinin kızı. Babaanne pencere ver bana, pencere.
<laughs>
Ha, onlar nazarlık gibi ara yerlerine birer tane, bir tane ondan bir tane. Şimdi bunlara istemediler, öyle yap.
Çok güzel.
Hı.
Hem aileye bütçene şey hem de işte oyalanıyorsun.
Sen, he he he. Çok güzel, he, oyalanıyorsun bunda yani.
Boş.
Sen,
Ama nasıl ışıl ışıl parlıyorlar.
he he.
Bakın.
<clears throat>
Diyorum ya bunların hepsi çeyrek altın olsa.
Aynı çeyrek altın olsa da.
<laughs>
Ne bu?
Biriktirdiğimizi düşün bu kadar çeyrekleri.
He he. Aslında alan vardır iyi gidi. Eskiden alan var.
Şimdi alınmaz 2 milyar 800 oldu neredeyse.
Bir tanesi he.
Tabii tabii.
Ha, öyle. Gelinin geldi mi o karı? Yok.
Lokumlarımız da burada. Gelinim annesinde Alaçam'da.
Öyle mi?
Hı hı. Aysel ablanın evi.
Bunun bana eşabını aldı şey.
Şu keşanın mı?
Keşanın eşabını.
Keşan deniyor ona değil mi?
He, onları da keşan deniyor. Ha burada hacı kadın var ya.
He.
Gitmiştik şeye. Serdi'ye. Şenlik var diyor.
Yayla şenliğine.
Oradan aldı bana bunun eşabını.
Hmm.
He. Hatıra olarak saklarım onu.
Evet.
He.
O kadıncağız yine geldi mi?
Yok burada kocası rahatsız.
Çantaya da bak, çok da süslü çantası.
<laughs> Ne yapacağım? Eşabını ben.
Süslü süslü, püsküllü püsküllü.
Yaşayacağım. Yaptım ucu 500 tane verdim herhalde. 500-600 tane. Ha şimdi de 100, 150, 200, 400 tane vardır aman aman.
500-600 tane.
Ha bunları bir dürüst var.
Hmm. Hemen alıyorsun değil mi para?
Yok yok.
Allah Allah.
Almadım. Çok zamandır almadım.
A, veriyorsun parasını.
Vermiyorlar aman.
He.
Aman vermiyor.
Öyle senin gibi kaç kişi veriyordu?
Senin gibi o ortalık. Ha bu şey Safiye var ya.
Hı hı.
Onun babasının köyü hep onu yapar.
Hep bunu örüyorlar.
Ama diyelim ki Yavuzgöl.
Ha. Onun köyünde Yavuz köyü müydü? Hmm.
Yavuzgöl. Öyle.
Mangal yanıyor.
Kocan geliyor ne yapsın adamcağız.